Merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şu festival toplu paketini inceleyeceğiz. Arkadaşlar buna direkt tıklayıp giriyoruz template'imize. <clears throat> Bayağıdır video gelmiyor, o yüzden kusura bakmayın. Arkadaşlar <clears throat> bu template oluşturulsun. İnşallah survival'da değilizdir. Hayatta kalmayı ben yaratıcı yapacağım çünkü uçacağız. Tamam. Zaten böyle arazi oluşturalım. Yani yapılsın. Bayağıdır yani demiştim ben bunu zaten. <clears throat> Bir dakika arkadaşlar, gelsin gelsin. Bakın arkadaşlar, böyle bir şey. Bakar mısınız? Şöyle yapmış adamlar. Şöyle ben bir gezelim. Gezdireyim. Şöyle her yere bir bakalım. Zaten şuraya kadar böyle çok büyük bir şey yok. Ben burayı tamamen gezmedim. Sadece böyle dışını gösteriyorum. Kırılmadı. Aynen. Şöyle gösterelim. Şöyle köy gibi bir şey var. <clears throat> Şöyle bir yer var. Böyle güzel yerler var. Bu arada herkesin yeni yılı, yani yeni yılı huzurlu, mutlu geçer inşallah. <clears throat> Herkesin sınavları falan iyi geçer inşallah. Dönem sonu da yaklaştı arkadaşlar. Bayağı keşke kırmasaydım. Şuraya bir tane kırmızı yün koymama. Neyse boşver. Şu içi var. Böyle. <clears throat> Böyle arkadaşlar. Zaten köy normal bildiğimiz bir köy. Burayı da göstereyim ben şöyle. Aynı yer zaten. Şöyle inelim, kapısını da kapatalım ve gidelim. Burayı açınca ne oluyor? Ha. Ha, bu ışık. Tamam. Böyle kalsın. Kapıyı kapatalım. Böyle bir şey arkadaşlar. Böyle bir şey. Hemen ben şunun şu içine gireyim. Biraz hafif kasabilir. Kusura bakmayın. Şöyle bir şey işte. Şöyle bir tane eve gireyim, göstereyim. Mesela şunu göstereyim. Zaten biliyorsunuz da göstermem gerek yok. Şuradan. Bu arada arkadaşlar bunun kendi şeyi, paketi. Yani bende texture pack'i açık şu an. Ama bu kendi template texture pack'i. Yani yılbaşı texture pack'i. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Bu arada arkadaşlar bugün bunu izledik. Tamam. Bay bay.